Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tarifle karşınızdayım. İster kahvaltı sofralarına, isterseniz misafirleriniz için hazırladığınız akşam yemeklerinde kullanabileceğiniz harika bir tarifle karşınızdayım. Dolmalık kırmızı biberlerimi öncelikle ikiye bölüp içlerini temizleyip bir kenara ayırdım. Sonra dilediğiniz bir peynirle, ben evde çeçil peyniri vardı, Kars'tan gelmişti. Onunla değerlendirmek istedim. Elimdeki bu peyniri küçük küçük doğradıktan sonra içine kekikle tatlandırdım. Siz farklı peynirler kullanabilirsiniz. Eriyebilen peynirler olduğunda çok daha güzel, keyifli bir lezzet oluyor. Biberlerim iki biberden oluşuyor. Yarıya böldüm. İçlerini temizledim. Güzelce yıkadık, kuruladıktan sonra peynirli harcımdan doldurdum. Peynirlerim biraz az geldi. İkinci bir parçayı da doğrayıp bu biberlerin içine güzelce doldurdum. Üzerlerine biraz daha kekik ilave ediyorum. Sonra da zeytinyağı gezdirerek airfryer için hazırlıyorum. Airfryer'ı alıp manuel ısıda 180 derecede 15 dakika pişiriyorum. Kontrollü olarak pişirelim. Her airfryer'da aynı zamanda pişmeyebilir. Şimdi gördüğünüz üzere biberlerimiz hazır. Peynirlerimiz eridi. Bunları bir servis tabağına alıp önce yakından göstereceğim. Sonra servis tabağına alacağım. Evet, görüyorsunuz çok güzel pişti. Servis tabağında yeşilliklerle hazırlayıp servis etmeye hazır bir duruma geliyor. Afiyet olsun.